Raze ulti ile double door girecekmiş gibi hissediyorum.
Ne görecekler ki?
Bak C'miz boş bu sefer de.
elli vurdum.
Aa.
Döndüm ben A'ya ya.
Körüm. I'm blind, I'm blind.
Bu adamlar döner ki buradan, girmez ki buraya. Hayır ya.
Yerleştirildi.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Eh, he- He's close short, close short. In smoke now. Ya oğlum bu nasıl bir oyun tarzı? Bu nasıl bir oyun tarzı oğlum? Böyle bir şey mi var?
Çağıranın yardım.